Bu videonun amacı hem LGS hem YKS hem de halihazırda üniversitede okuyan öğrencilerin, genç kardeşlerimizin sesini bir parça duyurabilmek için. Kime? Sayın Cumhurbaşkanımıza. Belki kendisine ulaşmayacak ama sosyal medya üzerinde paylaşırsanız, yorum bölümünde birbirinize eğer pas atarsanız, internet üzerinde dağılmasına yardımcı olursanız belki birilerine ulaşabilir ve kendisine de ulaşır dolaylı yoldan. YKS, LGS gibi sınavların lise ve üniversitelerin açılma tarihinin Haziran ayı içerisinde olması bir sorundur. Şu yüzden bir sorundur. Bunu hiçbir siyaset malzemesi yapmadan konuşmak lazım. Çünkü şu anki sıkıntılardan en büyüğü siyasi partilerin tamamının bunu bir siyaset malzemesi gibi görmesidir. Ama her partiye destek veren ailelerden ve hiçbir partiye destek vermese bile kendisi bu sınava katılacaktır ve korona denilen, Covid denilen virüs partiye bakmıyor. O yüzden ilk önce ne olur siyasetten arındırarak gençlerimizin üzerindeki etkisine bakalım. Haftalardır genç kardeşlerimiz, özellikle 20 yaş altı olanlar evden çıkmıyor. Evden çıkmadığı için de normal bir psikolojiye sahip değiller. Üstelik YKS sınavının tarihi 2 ya da 3 kez ileri alındı, geri alındı. Bu çeşitli sebeplerle ileri geri alınması öğrencilerin psikolojisini negatif etkiledi. Ben 41 yaşındayım ve ömrüm boyunca böyle büyük bir kaos görmedim. Yani benden önceki dönemlerde belki olmuştur. Ama Covid denilen şey ucu bucağı görünmeyen ve psikolojimizi negatif etkileyen bir şey. Sınavı bir ay erken yapmak ve Temmuz ayını ertelememek ilk alınan karar gibi gençlerimizin bazılarının sınava girmekten vazgeçmesine, haklarından feragat etmesine sebep olabilir. Zaten aileleriyle sınav stresi arasında gidip geliyorlar. Ailelerin bazıları çocuklarını belki o sınava yollamayacak bile. Sınav salonunda her ne tedbir alınırsa alınsın ki muhtemelen 1 metre 5 metre bir mesafe koyarak bu öğrenciler alınacak. Daha önce internette yayınlanan uçak içerisinde yayılma animasyonda, simülasyonda görüldüğü üzere, daha önce internette yayınlanan bir marketin içerisinde geniş bir alanda nasıl yayıldığının animasyon ve simülasyonda gördüğümüz üzere bu virüs geniş alanda yayılabiliyor kapalı olduğu sürece. Bu sınavları açık havada yapamayacağımıza göre bu sınavları en azından Haziran ayı stresi içerisinden çıkartıp Temmuz sonunda daha uzak bir tarihte yaparak öğrencilerin üzerinden stresi kaldıralım. Aynı şekilde üniversitelerin açılması da Haziran ayının belki ortasından sonra olabilir. Zira liselerde 8. ve 12. sınıflar gidecek diye bir bilgi yayınlandı. Devam zorunluluğu olmazsa en azından okullarda gereksiz bir kalabalık olmaz. Üniversitelerde sınavlar eğer ki internet üzerinden yapılabilirse harika olur. Ama olmuyorsa hem 20 Haziran'da hem 27-28 Haziran'daki LGS, YKS sınavlarında hem de üniversite sınavlarında, finallerde lütfen daha çok gruba dağıtalım. Bu tarihleri ileri alalım. İleri alınsa dahi Temmuz ayına bunları 2-3 grupta yapalım. Yani 20 Haziran'da herkesi aynı okulları toplamayalım. Bir hafta öncesi, bir gün öncesi, bir gün sonrası bir şekilde toplayalım. Bir başka ricam, eğer mümkünse sokağa çıkmamaya alıştık. Bu sınavların olduğu günlerde sınav saatinden 2 saat önceden başlayarak 2 saat sonraya kadar 4 saat, 3 saat trafiğe çıkma yasağı ilan edilsin ve sadece sınava gidecek araçlar çıksın. Çünkü gençlerimiz bir de trafik stresiyle boğuşmasın. Unutmayalım ki sınavları erken yaptığımız zaman, bu ertelendiği tarihte değil de Temmuz ayı sonunda bazı gençler o sınavda aşırı stres yaşayacak. Bu öğrenciler o sınava maskeyle girmek isteyecek, eldivenle girmek isteyecek. Gerçi bilmiyorum, sınav salonlarına dışarıdan bir şey sokmak normalde yasak. Belki kapıda dağıtılacaktır. Ama öyle ya da böyle astım hastaları maske takamaz. Gözlüklü arkadaşlarımız maskeyle sınavda rahat edemeyecek. Yani siz kendinizi düşünün. Ben 41 yaşındayım. Üniversite sınavına girelinin üzerinde 20 yıl geçti. Ama o stresi bugün de hatırlıyorum. Ve inanın bir maskeyle ve bir beyaz eldivenle ya da mavi bir pudralı pudrası bir eldivenle sınav kalemini tuttuğumu düşündüğümde psikolojim yetmiyor. Boğuluyorum. Üstelik bu sene bir güzellik yapıldı belki. Sınav süresi 30 dakika uzatıldı ama 30 dakika salonda bulunanların daha uzun süre bir arada olmasını ve riski arttırmaya yarıyor. Sınav süresinin 30 dakika uzatılması değil, 30 gün ertelenmesi gençliği daha da rahatlatacak. Üstelik kendi ailesi pozitif çıkan veya kendisi pozitif çıkan genç kardeşlerimiz Temmuz ayında sınav yapılırsa sınava da yetişebilecekler. Belki Haziran ayında çeşitli sağlık sorunları ve tedavileri devam ettikleri için sınava giremeyecek bir kitle var. Sınav salonlarında süper taşıyıcı, Sağlık Bakanımızın terimlerini kullanıyorum değerli. Süper taşıyıcı, hayalet taşıyıcı, gizli taşıyıcı gibi insanlar olabilir. Haziran ayında yapılacak sınavda bu risk daha yüksek. Sağlık sistemimiz başarılı devam ediyor ve eğer ki Temmuz ayı sonunda olursa bu ihtimal çok çok daha düşük olacak. Belki Haziran ayında bu salonda virüse yakalanma ihtimali %1 olacaksa Temmuz ayı sonunda belki 10 binde bir olacak. Riski küçültme ihtimalimiz varsa bir ay bize bir şey kaybettirmez. Ama bir ay bir nesle bir ömür kazandırır. Belki Temmuz'da sınav olursa tercihler yetişmiyor diye düşünebiliriz. Ama bu tercih yapacak kardeşlerimiz liselere ve üniversiteler ilk yılları. Dolayısıyla ilk yılda zaten 1-2 hafta geç başlarsa hiçbir şey kaybetmezler. Yıllar içerisinde o telafi edilir 3-4 yıl içerisinde. İşte bu sebeplerle Cumhurbaşkanımızdan dolaylı ricamdır. Arada her kim sorumlusu bu video kime ulaşabilirse lütfen sınavları bir ay ertelenmiş tarihlerinde bırakalım. Koskoca sanayideki firmalar, büyük holdinglerimiz bile Haziran ayı sonunu şu anda öngörüp bütçelendiremiyorken gencecik arkadaşlarımızdan ki haftalardır evdeler, psikolojileri bozuk, Haziran ayını planlamalarını beklemek, ders çalışmalarını istemek biraz zor. Bir ay fazla verirsek Haziran ayındaki normalleşme sürecini daha çok yaşasınlar. Hatta ve hatta sokağa çıkma yasağı da biteceği için bırakalım bir 2-3 hafta en azından bir oksijen alsınlar, dışarıda gezsinler, morallensinler. Haziran ayında morallendikten sonra Temmuz'da sınava sokalım. Bir diğer konu ise üniversitelerin açılması. Üniversiteler açıldığı zaman farklı illerden birçok öğrenci, bazıları belki gizli taşıyıcı üniversitelere doluşacaklar. Şehirler arası seyahat zorunlu olacak. O yüzden muhtemeldir, zaten bunu düşünmüşsünüzdür değerli YÖK Başkanı, değerli Cumhurbaşkanımız, değerli bakanlarımız. Lütfen üniversitelerin sınavları internet üzerinden yapılsın. Bu sene finalleri böyle yapalım. Yeterli bir altyapımız vardır illaki. Ve sınavları bitirdikten sonra bu dönemi kapatalım. Hem liseler için hem üniversiteler için bu dönemi bu şekilde internet üzerinden yaparak bitirirsek hiçbir şey kaybetmeyiz. Umuyorum ki bu videoyu sizler paylaşacaksınız. Hem sosyal medyada hem çeşitli sözlük platformlarında daha çok insana ulaşırsak, daha önceden 1 milyon tweet atılması gibi ben aşağı yorum bölümünü özellikle bu videonun imza kampanyası gibi düşünüyorum. İsminizi yazın, katılıyorum deyin, artı bir deyin, bir şey deyin ve ben bu videoyu özellikle reklam almayacağım. Ticari bir kaygım yok. Lütfen bu video gerekli yerlere ulaşsın. Ha, bu video ulaşmasa bile bunun benzeri video çeken çeşitli kanallar çoğalırsa, yüksek aboneye sahip YouTube kanallarından rica ediyorum. Bu metne yakın metinlerle video hazırlarsanız bu fikri destekleyen, en azından gençliğin sesi olalım. Bir nesil kendini kaybetmesin. Bir ay bir şey kaybettirmez ama bir ömür kazandırır. Ben Haluk Tatar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.